Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. <laughs> Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aa, aa, aa. Aferin oğlum.
Ne yaptım abi? Ne yaptım?
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yenceli dedim size, yenceli söyledim size. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Kafanızda bitireceğiniz her şeyi. Aferin.
Bu nasıl içiliyor? Sıfırdan üç ya.
Aferin, aferin. Çok güzel başladı sezonu. Bu sene sizde sezon. Bu sene bak çok iyi oldunuz bak. Bu sene çok iyi. Hepiniz iyi. Hepiniz iyisiniz. Hepiniz iyisiniz. Hepiniz maşallah. Bu sene çok iyisiniz. İyisiniz maşallahınız var. Bu sene çok iyisiniz. Hepiniz kuvvetlendiniz oğlum. Bu sene daha kuvvetlendiniz. Maşallahınız var. Maşallah. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin size. Aferin size. Ben dedim size beyninizde yeneceğiniz, beyninizde.
Çok iyi döndü lan maçı. Bir lira gelin. Hocam bir
İnşallah.
Hocam WhatsApp'a.
Aferin size. Aferin oğlum, aferin. Yok bu sene kuvvetlendiniz, maşallahınız var. Aferin size. Aferin size. Aferin, bu moral size var ya sezon başı çok iyi olacak size, çok. Çok iyi olacak. Benim oğlum. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun. Hepsi iyi, hepsi iyi, hepsi iyi maşallah. Bu sene canla başlamayacağız. Aferin size. Aferin size. Sakız.
Son dakikada. Allah çarpsın var ya.
Gel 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 gel.
Kafada yendiniz kafada. Size söyledim ben. Aferin size.
Valla siz hırslanırdınız.
Aferin aynen de. Kafada yendiniz kafada. Kafada yendiniz.
Sefa ne yapıyorsun oğlum?
Aferin hepinize.
Herkes. Herkes. Bizi bir fotoğraf çeksin bizi takımca. Gel böyle gel. Gel. Beyler gelin hadi. Herkes. Herkes ama herkes taraftarı, oynayan oynamayan.
Siz de siz de.
Altyapı.
Siz de siz de.
Evet.
Hocalar geçin geçin.
Eren gel.
Geç siz de.
Hadi beyler bir gelin.
Hepiniz geçin bakayım. Abi hepiniz. Hadi bakayım hepiniz hepiniz.
Gel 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 gel. Gel gel oğlum. Herkes.
Herkes herkes gel gel gel. Geçin gençler geçin. Geçin.
Durun. Evet. Hocam, Yurdal hocam. Yurdal hocamız.
Geçin bakalım. Geçin bakalım.
Allah.